Bir ziyaret, bükemediğin bileği öpeceksin, çok önemli. Eyüp Aksu, yani taksimetreleri kurun, geliyor Murat Kurum diyen bir oda başkanı vardı ya. <laughs> Ahmet biliyorsun değil mi sen? Taksimetreleri kurun, geliyor Murat Kurum. Ondan sonra da ben kimseyi desteklemedim diyor. Öyle de bir arkadaşımız. Bu beyefendi Eyüp Aksu İmamoğlu'nu ziyaret etti. Çünkü İmamoğlu yani pestilini çıkardı Murat Kurum'un. Mansur Yavaş nasıl Ankara'da neydi? Unuttuk bak ismini. Rakibi kimdi Mansur Yavaş'ın? Mansur Yavaş'ın rakibi kimdi? Keçiören. Unuttuk. Bak ismini bile unuttuk. Turgut Altınok. Ha, tamam. O ona pestil etti. İmamoğlu Kurum'u pestil etti. Hala da insan arasına çıkamıyorlar. Eyüp Aksu da tabii ki gitmek zorunda. Neticede adam kazanmış. Belediyeyi de kazanmış. Belediyede meclisi de kazanmış. Başkanlık koltuğunu da kazanmış. UKOME'yi de kazanmış. Ulaşım koordinasyonunda da çoğunluk belediye başkanı. Ne yapacak gitmeyip? Gidecek tabii ki. Zaten evet. Ve UKOME size bağlı değil, hava atıyordu Eyüp Aksu. O cümleleri de hatırlatmak gerekir. Eyüp Aksu'nun gitme isteyerek mi gitti? Yok, isteyerek gitmedi. Ama gitmek zorunda. Bükemediğiniz eli öpeceksiniz Eyüp Bey. Bu şekilde işte. Ardından neden peki gitti diyecek olursanız onun da cevabı şu. Ekrem İmamoğlu koltuğu kazandı bir kez daha. Ardından meclisteki çoğunluk Cumhuriyet Halk Partisi'nde, muhalefet yetmiyor. Ve UKOME'de çoğunluk yine İBB'de. O yüzden zaten gitmek zorunda, anlaşmak zorunda. Bu iyi oldu İstanbullular için. Önümüzdeki günlerde herhalde taksi sorunu da çözecekler diye düşünüyorum ben. Bürokraside en çok para... Ne videosu? Ha, versin onu biraz gülelim ya. <laughs>
Bakanımız Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda nasıl tarih yazdıysa İstanbul'da da tarih yazacak.
Yazdım.
Biz size güveniyoruz. Sizden eminiz. Şunu da çok iyi biliyoruz ki beraber istişare ederek ortak akılla İstanbul'u yöneteceğinizden eminiz. Taksiye yanlış yapanlar hiçbir zaman siyasette iflah olamadılar. Ama biz size sonsuz güveniyoruz. Tekrar taksimetreleri kurun, geliyor Murat Kurun, saygılarımı sunuyorum.
<laughs> Ya işte bu kadar büyük konuşmayacak mısın? Oluyor ya böyle. Eyüp Bey siz de artık İmamoğlu'nun da Eyüp Bey'in de eski öfkelerini unutmaları gerekiyor. Yola devam etmeleri gerekiyor ki İstanbulluların